Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den babamla birlikte yani tost oyuncağı almıştık. Ama bugün sizlerle birlikte o oyunun başlangıç yani başlamasını yapacağız. Bugün tost yapma şeyini yapacağız yani. Arkadaşlar çok kolay, hemen bitebilir yani. Bu arada sizi seviyorum. 4 tane daha video çekmiştim. Önce böyle bu tabağa koyuyoruz bir yere. Sonra da böyle bir şey alıp tostu alıyoruz böyle. Koyuyoruz. Şimdi de doğum günü kurabiyesini koyuyoruz. Sonra da pastayı koyuyoruz. Bir de önce üstüne bir kağıt koymuştuk ama o setten çıktı. Pasta da çikolatalı pasta. Sonra da içeceğimizi hazırlıyoruz. Böyle bir kap var. İçine ne istersek doldurup pipetli kapağımızı kapatıyoruz, koyuyoruz. Sonra da yanına peçete koyuyoruz. Sonra da oyuncak koyuyoruz. İşte bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bay bay, sizi seviyorum arkadaşlarım. Bay bay, sizi seviyorum cimciklerim. Bay bay, kapatıyorum.